Ya diyet kahveyi şöyle, biz zaten direkt 70 ile bayilerimize göndereceğiz. İhracat ürünümüzü kullanacağız.
Evet.
Şimdi market isimleri mi söyleyeyim?
Yok, market ismi vermeden
Market ismi
Şöyle yapalım.
marketler.
seçkin mağazalardan, Adıyaman'ın en seçkin mağazası, şubeli mağazası. Ya arkadaşlarımızın, ya seyircilerimizin aklında birkaç market canlanmıştır.
Evet. Evet.
O marketlere mesela Karapınar'da şubesi var, Bozbey'de şubesi var, Alitaş'ında şubesi var.
Evet.
O marketlerde bir hafta sonra Allah'ın izniyle olur. Onun sonrasında Ankara'da seçkin mağazalarda, ulusal değil, 3 harfli ulusal marketlerde değil ama onun dışında tüm yerel mağazalarda, zincir mağazalarda bulabilirler. Hani kuru yemiş aktarlarda bile olacağız Allah'ın izniyle.
Evet. Şu anda var mı?
Onun dışında
Yani şu anda dağıtımda.
Şu anda yok.
Heh.
Bugün ilk paketimiz bugün çıktı hocam.
İlk paket hayırlı olsun diyelim.
Evet. Şöyle internet satış sitelerinin hepsinde varız.
Evet.
İnternetten bulabilirler.
Trendyol'dan.
Trendyol'da.
Evet.
Ve Instagram sayfamızdan Diyete Kahve'den ücretsiz kapılarına kadar kargoyla.